Son dönemde birçok insanda gözlemlediğim bir durum var. Hatta duyuyorum da bunu. Ruhsal yorgunluk kavramı. Ruhsal olarak yorgun, çökkün hissediyorum. Hayatıma devam ediyorum, işlerimi görüyorum, ihtiyaçlarımı karşılıyorum ama enerjim sanki tükeniyormuş gibi hissediyorum. Elimi kaldıracak halim yok, odaklanamıyorum ve bir şekilde her zaman çok iyi yaptığım şeyleri yapamaz hale geldim şeklinde cümleler duyuyorum. Ama devam edebiliyorum. Yani bir depresyondan söz edilemez aslına bakarsanız böyle bir durumda. Bir psikopatolojiden söz edilemez. Bu ruhsal yorgunluğu şöyle tanımlıyorum aslında. Bir telefon düşünün. Telefonunuz ön planda hiçbir şey görünmüyor, açık. Uygulamaları görüyorsunuz. Fakat arka planda daha önce kullandığınız ve enerjisini harcayan uygulamalar açık. Ancak onlara dönüp baktığınızda, ekranı kaydırdığınızda "Aa, bu uygulamalar da açık" diyorsunuz. Fakat ön planda hiçbir uygulama görünmüyor. Ve bu uygulama görünmemesine rağmen, hiçbir işlem yapmıyor gibi görünmesine rağmen pili sürekli azalıyor ve hızla azalıyor. İşte zihnimiz de aslında biraz böyle çalışıyor. Arka planda sürekli dönen bir takım düşünceler, yapılacaklar, kaygılar, endişeler bizim pilimizi, enerjimizi aşağı doğru çekmeye sebep oluyor. İşte bu ruhsal yorgunluğa dair bir örnek diyebilirim. Ruhsal yorgunluğun sebeplerine şöyle bir baktığımda ilk karşıma çıkan şeyler belirsizlik, ekonomi, Covid on dokuz sonrası yalnızlaşma, izolasyon, bu kadar network'ümüz olmasına rağmen internet ortamında daha da yalnız olmaya başlamamız gibi durumlar bizim zihinsel kasımızın, zihin kasımızın aslında yorulmasına, daha da bitkin düşmesine sebep oluyor. Zihin kasımızın bir şeye ihtiyacı var, tıpkı diğer kaslar gibi. Dinlenmeye, durmaya, şefkate, daha stressiz ortamlara ihtiyacı var. Bunu yapamıyorsanız, bu tür ortamlarda duramıyorsanız, kendi zihninize, beyninize sarılamıyorsanız bununla ilgili kesinlikle ama kesinlikle çalışmalısınız. Bunun üzerine meditasyon yapmak, uykularınızı düzenlemek, yürüyüşler yapmak, birçok şeyi hayatınızın bir parçası yapmazsanız bu yorgunluğun içinden problemleri çözmeye çalışarak çıkamazsınız. Bunun için ilk odaklanmanız gereken şey beynimin neye ihtiyacı var? Bu ara onunla nasıl bir ilişkim var? Yani kendimle nasıl bir ilişkim var? Bu ilişkiyi değiştirmek. Dış faktörleri değiştiremiyorsanız içsel süreçleri, kendi süreçlerinizi yeniden dizayn etmenin dönemi gelmiş olabilir. Çünkü dönem zor bir dönem ve bunun üzerine gitmek, bununla ilgili çalışmalar yapmak size iyi gelecek. Aksi takdirde bu ruhsal yorgunluk her geçen gün sizi daha da işlevsiz kılacak. Peki bu noktada kendi kendinize ne yapabilirsiniz? Buna biraz daha yakından bakalım istiyorum. Bu noktada ilk yapılması gereken şey bana sorarsanız dinlenmek. Size ilginç gelecek ama dinlenmenin çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunun e, önemli boyutlarından biri zihinsel yorgunluk, zihinsel tükenme ya. Sürekli meşgul olmak, sürekli bir şeyleri çözmeye çalışmak hali, sürekli o belirsizlikle mücadele etme hali bizim fiziksel olarak da yorgun düşmemize sebep oluyor. Bu fiziksel yorgunluğun üzerine gidebilmek için ilk başta dinlenmeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Çok yorulduk, farkındayız. Çokça gündeme maruz kaldık. Çokça şeyi başarmaya çalıştık hayatımız boyunca. Çokça şeyin üstesinden gelmeye çalıştık. Ama zaten bu halimizle yeterliyiz.
Bunu kabul edin ve bir dinlenmeyi hak ettiğinizi ilk başta kendinize söyleyin. Bunun için bu çalışırken molalar vermek olabilir. Daha mikro düzeyde bir dinlenme hali, aralar vermek olabilir. İnsanlarla sosyalleşmek için kendinize fırsatlar yaratmak olabilir. Öylece dümdüz bir yerde yürümek olabilir. Ya da daha uzun süreli izinler almak, izinlere ayrılmak olabilir. Bir haftalık, dokuz günlük izinlerin oldukça kritik olduğunu düşünüyorum. Dinlenmenin akabinde tabii ki de size iyi gelecek ve olaylara dışarıdan bakmanızı sağlayacak. İlla tatil gibi düşünmeyin. Evinizde de kendinize bir ara, bir mola sunabilirsiniz. Burada kendi kendinize bu araları, molaları verirken olaylara dışarıdan bakmanızı sağlayacak. Ya gerçekten bu kadar çabalamama gerek var mı? Gerçekten bu kadar risk altında mıyım, tehlike altında mıyımı kendinize göstermiş olacaksınız. Biraz dinlendikten sonra yapacağınız bir diğer şey ise anlatmak, anlatabilmek, ne hissettiğinizi anlatmak. Öyle bir yük var ki üstünüzde, onu anlatmadığınız sürece o bardak taştı taşacak bir pozisyonda kalıyor sizin için. Onun taşmaması için o bardağı biraz boşaltmaya ihtiyacınız var. İnsan zihni için ise bu anlatmakla mümkün. Ağzınızdan çıkan şeyler hem çıkarken hizalanmaya başlayacak, hem dışarıdan bakmaya başlayacaksınız, hem de onu söylediğiniz ve paylaştığınız için omuzlarınızdaki yükler azalmaya başlayacak. Tıpkı bir terapiste anlatır gibi sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir arkadaşınıza anlatabilirsiniz. Güvendiğiniz tabii ki de bir arkadaşınıza, sizi dinleyebilecek bir arkadaşınıza anlatabilirsiniz. Bunları anlatmak yine bu yüklerin kaldırılabilir olduğunu size gösterecek. Anlatacak hiç kimsem yok diyor olabilirsiniz. Barış ben kime anlatacağım ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Yazın. Yazmanın da enteresan bir tarafı var. Sabahları ilk kalkar kalkmaz ilk iş alın aklınızdan geçenleri rastgele yazın kağıda. Ama filtresizce yazın. Neler geçiyorsa ve zihinsel işleyişinizi bir görün orada. Ve bunlardan bir ayrışın ve bunları bir anlatmış olun bir kağıda. Bakın hiç şeyden bahsetmiyorum. Daha önceki videolarda size bahsettiğim işte sütunlara ayır ve sonra o sütunlarda mantıklı düşünceyi bul vesaire demiyorum. Sadece yaz, sadece anlat. Çünkü zaten sen sağlıklı düşünüyorsun. Ama bu yükü kaldıramıyorsun. Problem o. Bir psikopatolojiden bahsetmiyorum. O da olabilir bu arada. Yani bir psikopatoloji de olabilir, bir depresyon da olabilir. Oraya da gelmiş olabilir konu ama yine de anlatmanın, dinlenmenin önemini fark edin. Bir diğer konumuz uyumak. Evet, yanlış duymadınız, uyumak. Uyumak zihinsel fonksiyonlarınızı hizalamaya başlayacak. Söylenenlerin aksine uyumak aslında bizi dinlendirir. Olayları çözme kabiliyetimizi arttırır. Biz uyuduğumuzda gün içindeki problemleri uykumuzda böyle çözdüğümüzü fark ederiz. Ya da aslında uyumak bir çeşit bellekteki düzenlemeleri sağlar. İşte hipokampüsün daha sağlıklı çalışmasını sağlar. O bellekle ilgili kısımların dosyalanmasını sağlar. Olayların mantıklı bir boyuta gelmesini sağlar. Enteresan bir şekilde bir problem çözücüdür uyku. Ve aynı zamanda da tabii ki de hücre yenileyici.
Ve birçok işlevi var uykunun. Bizler yedi sekiz saatten az uyuduğumuzda bu işlevin biraz daha azaldığını söylüyor bazı araştırmalar. Yani uyumak sadece, sadece aptallar beş saatten fazla uyur gibi sözler var ya, sadece aptallar sekiz saat uyur muydu? Neydi söz? Hatırlayamadım. Ee, gibi böyle şeyler uyduruyor da olabilirim sözü ama buna benzer bir şeydi. Tam tersine uyku bizim için çok önemli. Sadece onun hakkında çok az şey biliyorduk. Bu yüzyılda da bunlar açığa çıkmaya başladı. Uyku önemli. Zihninizi dinlendirmek için uyumalısınız arkadaşlar. Uyku saatlerinizi dizayn etmelisiniz. Ha, uyuyamıyorsunuzdur Barış, artık benim uykularım kaçmaya başladı. Açın bir uyku meditasyonu ya da açın bir esneme egzersizi akşam. Zihinle beden hizalansın, sonra uykuya dalın. Uykuya dalmanın farklı yollarını araştırın bu sefer. Çünkü bu düşünceler sebebiyle, zihinsel yorgunluk sebebiyle uykuya da dalamıyor olabilirsiniz. Uyku hijyenine bu anlamda dikkat edin. İşte ekran bakmayın yatarken ya da ışıkları biraz daha kısın, ekran sürenizi azaltın, akşamın belli saatlerinden sonra gibi gibi birçok şeyi yapmaya özen gösterin diyorum. Bununla beraber spor ve yürüyüş. Enteresan gelecek size ama spor ve yürüyüş zihinle bedeni hizalayan şeyler. Yani zihinsel olarak yorgunluk ve sürekli çalışan zihni ancak bedenin yaşadığını hissettiği, kasların aktive olduğu bir yerde hizalamaya başlıyoruz. Çünkü biz sürekli konular üzerine düşünerek geleceği belirsizliğini belirli hale getirmek için beyhude bir çaba içindeyken bunu yapamadığımız için bizim ana gelmemizi sağlayan önemli şeylerden biri işte yoga, işte spor, yürüyüş gibi aktivasyonlarla kasların olduğunu, gerçekten bir kasımızın olduğunu, gerçekten bir bedenimiz olduğunu ve şu anda şimdi ve burada tehlike olmadığını zihnimize göstermek ve zihinle bedeni hizalamak. Yani zihnin sesini kısmak, bedenin eforunu arttırmak. Bu bağlamda günlük olarak yürüyüşlerinizi yapmanız, sadece yürüyüş bile bu zihinsel yorgunlukla başa çıkmanızı sağlayacaktır sizler için. Bununla beraber tabii ki de düşünceleri fark etmek. Bu düşünceleri fark ettiğinizde bunlarla ne yapacağınızı, bu düşüncelerin gelip geçici doğasını fark ederek size bir alan yaratmak. Yani bu ne demek? Mindfulness egzersizleri, bilinçli farkındalık egzersizlerinin bu anlamda çok etkili olduğunu sizlere söylüyorum. Hatta bununla ilgili Mindor uygulamamız size yardımcı oluyor çokça zaman. Oradaki uyku meditasyonları, mindfulness meditasyonları gibi meditasyonlar sizi ana getirecek. Zihnimiz geçmişe de geleceğe savrulduğunda şimdi ve burada olmak oldukça kritik. En basitinden şunu yapabilirsiniz. Mesela bulunduğunuz yerde şöyle bir birkaç derin nefes alın. Nefesinizin burnunuzdan girip tüm vücudunuza yayıldığını fark edin. Şöyle bir dikleşin. Nefes alıp verirken karnınızdaki, göğüs kafesinizdeki hareketi fark ediyorsunuz.
Ve etraftaki renkleri saymaya başlayın. Her yönden, her yönden doğru bir kavram değil ama her tarafta olan renkleri, yeşil, beyaz, kahverengi sayın. Sanki ilk defa görüyormuşsunuz gibi merakla hangi malzemeler var, koltuk, kamera, sehpa sayın. Sizin etrafınızda neler varsa. Sesleri duyun. Her yönden gelen sesleri fark edin. Etrafınızın seslerle çevrili olduğunu fark edin. Ve bir birkaç derin nefes alın ve içerinin kokusuna bakın. İçeride belli belirsiz bir koku var mı ya da daha belirgin, net? Düşünceler geldikçe bırakın gitsin. Zihin düşünce üreten bir makine gibi. Bunu da fark edin. Düşünce üretmediği hakkında düşünüyorsanız bunun da düşünce olduğunu fark edin ve kokuya odaklanın. Kıyafetlerinizin bedeninize temasını hissedin. Ve yüzünüze bir tebessüm kondurun. Bakın bakalım burada bir tehlike var mı? Şu anda, şu var olduğunuz yerde bir tehlike var mı? Evet dostlar, hayatınızı düzene sokmak için kendinizle ilişkinizi, bulunduğunuz yerle ilişkinizi dönüştürmeye ihtiyacınız var. Ama ilk önce kendinizi tanımaya, neye ihtiyacınız olduğunu fark etmeye ihtiyacınız var. Ve bugün bunları yapmaya geçmişten daha fazla ihtiyacımız var. Çünkü kolay bir dönemden geçmiyoruz. Ama üstesinden geleceğiz, göreceksiniz. Gördüğünüz gibi sizler için düzenli olarak içerikler paylaşıyorum. Bu içeriklerden düzenli olarak haberdar olmak için abone olmayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda bu videoları, bu içerikleri, bu sesleri sevdiklerinizle de paylaşmayı, ihtiyacı olanlarla da paylaşmayı ihmal etmeyin ki onlar da bundan faydalanabilsin. Yeni içeriklerde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.